Herkese merhaba. Bugünkü videomda Funko Pop dünyasından ve benim bu hobiye nasıl başladığımdan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Funko Pop son yıllarda koleksiyoncular arasında inanılmaz popüler oldu. Amerika'da ortaya çıktı fakat daha sonra tüm dünyada büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Bence bu koleksiyonun en zevkli yanı izlediğimiz filmlerin, oynadığımız oyunların ve hatta müzik dünyasındaki birçok karakteri daha böyle minik ve detaylı bir şekilde evimizin bir kenarında sergileyebiliyoruz. Benim Funko maceram çok uzun yıllara dayanmıyor. 2023 yılında ben Funko'ya başladım. Yani koleksiyon açısından hala yeniyim diyebilirim. Pokémon serisini toplayacağım dedim. Çünkü Pokémon benim küçüklüğümde her zaman izlediğim bir çizgi filmdi. Baktım ki 30 adet kadar bir Pokémon serim oldu. Bu süreç beni daha da heyecanlandırdı. Çünkü o figürleri vitrine dizmek, yan yana görmek, koleksiyonun tamamlanmaya başladığını hissetmek gerçekten tarifsiz bir mutluluk oluyor. Ama sadece Pokemon'la ilgili sınırlı kalmadı. Hoşuma giden, özel tasarımı olan, bana bir şey hatırlatan başka Funko'lar da almaya başladım. Şimdi nereden Funko buluyorum kısmına gelelim. Özellikle Türkiye'de yaşıyorsak ne yazık ki bu durum biraz daha can sıkıcı oluyor. Son gümrük sınırlamalarıyla birlikte bu süreç biraz bizim için zorlu oldu. Daha önce işte 150 dolar benim hatırladığım, bu dahil 27 dolara kadar düşürüldü bu. Ne yazık ki bu bizim elimizi kolumuzu bağlıyor şu an Türkiye'de. Ben Amazon takip ediyorum. Bunun yanı sıra gerçekten güvendiğim Instagram'daki bir iki tane mezat sayfaları var. Bu Türkiye'de Funko koleksiyonunu takip etmek açısından gerçekten keyifli benim için. Fiyat performans baktığımız zaman çok güzel koleksiyonumuza ekleyebileceğimiz figürler ortaya çıkıyor. Bunları değerlendiriyorum ki mesela bu figürü oradan aldım. Peki güncel durum, devam eden süreç nasıl? Şu anki noktada benim koleksiyonum belli bir düzeye oturdu. Başlangıçtaki hedefim Pokemon'du fakat bakış açım biraz değişti. Her karakteri toplamak mümkün değil. Hem yer açısından hem bütçe açısından mantıklı bir dengeyi ortaya koymak gerekiyor. Gelecekte de bu hobiye devam etmeyi düşünüyorum. Yeni seriler, özel baskılar, tabii ki Pokemon'un evreninden çıkan yeni figürler yakından takip ediyorum. Özetle 2023'te başladığım bu serüven kısa sürede eğlenceli bir parça haline geldi benim için. Koleksiyonculuk aslında bir figür biriktirmek değil, kendinden bir şeyler saklamak gibi. Onun için bu yüzden benim için çok değerli. Sizler de hobiye başlamak istiyorsanız tavsiyem küçük hedefler belirleyin, oradan ilerleyin. Böylece hem motivasyonunuz artıyor hem de koleksiyonunuz daha anlamlı bir hale geliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.